Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emir'le kendi kanalımızda birinin hapishanesinden kaçacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Abi bak, bu tipsiz adam bizi kaçırdı. Ve Emir, biz niye bunun işkencelerine maruzuz tipsiz?
Bekle lan sen, bekle, hadi çıkıyoruz hadi.
Hadi gidelim.
Boş yapma.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bakın. İnşallah bir beleş like atmak beleş.
Yani sus ya. Ne diyorsun arkadaşlarımıza sen ya?
Like atmak beleş diyor.
Lan hadi.
Şey bilmiyor musun?
Akıllı.
Arkadaşlar bu işler benden sorulur. Emir tam bir noob olduğu için.
Ya bir yürü git, abimle doğru konuş.
Sen parkur musun abi?
Lan oğlum ittirme lan.
Geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Brookhaven videolarını seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Ben de çok seviyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki günde artık 3 defa video atıyoruz. Heh, benim yanıma geldik. Ne haber lan Beri?
Bay bay Beroş.
Aa,
Ben kaçırım.
Emir dur, Emir. Koşma, koşun, koş koş koş. Arkadaşlar bu arada yanımızda başka adamlar da var.
Geçtim ben. Neredesin?
Geldim arkamda değil mi?
Ha, önümdesin.
Arkadaşlar şu anda
İnşallah burada düşmem. Ben burada kötüyüm ya.
arkadaşlar burayı niye koyar ki bir insan?
Ben yakında yapayım böyle.
Tamam çıktı.
Bismillah yaptım.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videolarını istiyorsanız yorumlara yazın. Brawl Stars çekin falan yazın.
Arkadaşlar kanalımızın adı Her Ooyun olduğu için Brawl Stars, Roblox, bilardo oyunu, bilmem ne. Her şey var.
Her oyunu niye yazdınız diyorsunuz abi? Niye her oyunu falan yazdınız diyorsanız. Arkadaşlar biz her oyunu yazdık çünkü bir sürü oyun çekeceğiz.
Evet.
Gangstar falan olsun, her şey çekeceğiz ya.
Aa, Gangstar aklıma hiç gelmemişti. Gangstar'ı arkadaşlar tek başımıza çekeceğiz.
Online GTA 5 var. Evet, ikimiz
İkimiz de oynayacağız ama tek başımıza çekeceğiz. Çünkü online oynamıyor bildiğiniz gibi.
online değil. Arkadaşlar bu arada bilgisayarlarımız da olacak.
Belki PUBG'de oynarız arkadaşlar.
Bilgisayarlarla.
Onda online oynarız. Ben oynamayı biliyorum da kardeşim az oynuyor. Yani çok iyi oynayamıyor.
Arkadaşlar şimdi şey var. Brawl Stars videolarını siz seviyorsunuzdur.
Nerede kaldın lan sen?
Ben düştüm. Oh. Oğlum ben düşüp duruyorum arkadaşlar ya. Ben buralarda biraz sıkıntılıyım.
Hadi gidelim. Oğlum paralar ne ya?
Paraları alıp bir şey oluyor.
Ana nasıl attım bana 50 tane para çıktı.
Abi şey Emir.
Gel hadi gel.
Dur oğlum ben.
Ay izledim.
Bu arada arkadaşlar ya bu aralar çok video atacağız size artık. Bu aralar artık hep video izleyeceksiniz ya.
Tabi izlerseniz.
Arkadaşlar bu arada diğer YouTuber'lara söyleyin, bizden video içerikleri çalmasınlar yani.
Oğlum öyle olmaz.
Onlara öyle söylemeyin.
Ya hadi hadi, nerede kaldın?
Allah bekle oğlum, şuraya geç.
Paranı alsan arkada para var.
Para almıyorum oğlum, benim parası ya.
Para nereye işe yarıyor?
Ne bileyim. Arkadaşlar çıktık yukarı.
Çık çık çık. Lan Bero değil mi?
Ha oğlum bu şey ya. Beri'nin abisi mi?
Babası babası. Bismillahirrahmanirrahim.
Bize bak abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum ne oldu lan?
Merhaba abla, ne haber? Ay geliyor. Ay arkamda. Lan abla ne haber arkamda? Arkadaşlar bunlar
Oğlum ben nereye girdim lan?
nereye gidiyorsun sen? Ben diyorum arkadaşlar, bunu diyorum. Arkadaşlar bu arada
Beni bekle, gitme öyle.
birazdan Brawl Stars videoları da gelir.
Lan.
Merak etmeyin. Ben
Sesini yükselt azıcık ya.
oyunda mı?
Ya şimdi.
Ha.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Gel hadi gel gel.
Lan çık.
Ya noob musun oğlum sen?
Aa.
Aha geliyor geliyor.
Düşmedim. Düşmedim, gelirim. Gelirim oğlum.
Sen gelirsin zaten.
Geldim.
Hadi o zaman arkadaşlar şuradan da çıkalım bir.
Lan.
Manyak mısın?
Ne oldu?
Ben çıkıyorum, bay bay. Arkadaşlar ben gider bay bay. Behlül kaçar dedikleri şey.
Ahlul kaçar.
Abi bu arada
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
arkadaşlar bu arada bazı böyle biz Emir biliyorsun ki arkadaşlar biz birkaç gün sonra bir yere gidiyoruz ama orada da videolar gelecek değil mi Emir?
Lan! Ben niye ben mallık yaptım? Evet, orada da videolar gelecek.
Bitlis'e gidiyoruz arkadaşlar. Bitlis'te size çok güzel videolar daha getireceğiz. Yani demeyin.
Memleketimiz Bitlis bizim.
Evet. Hayır demeyin ya bunlar Bitlis'e gidiyor video çekmezler demeyin. Biz sizi seviyoruz arkadaşlar. Biz her zaman video çekeceğiz.
Hadi. Hadi lan.
Size kanala abone arkadaşlar o kadar emek veriyoruz sizin için.
Ne oldu lan? Geçtim. Aa!
Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur ha çıkalım. Oğlum bu adam buraya nasıl yapmış lan?
Hayır oğlum, ben niye düşüyorum ki de bir ya?
O ben düşmedim. Aha geçtim.
Hayır, aha, geçtim.
Oğlum ya of senin karakterimin Allah cezasını versin.
Arkadaşlar yüzümüzle göstereceğiz ama 1000 aboneye ulaşana kadar göstermeyeceğiz.
Ama kamera yok.
1000 abone.
1000 abone ya.
Sadece 1000 abone ya.
1000 abonede yüzümüzü göreceksiniz.
Tıkşın, tıkşın.
Arkadaşlar zaten
Yes be, geçtim. Lan osurdu.
beni bazı insanlar tanıyordur.
Kim osurdu?
Arkadaşlar benim yüzümü görünce benim de bir kanalım var. Oraya da ben video çekiyorum ama artık çekmiyorum. Ben Roblox videoları çekeceğim artık. Emir. Emir çık çık hadi ya. Seni bekleyeceğiz.
Saklama odası. Burayı
Saklanma odası mı?
saklama odası oğlum, ne saklaması?
Şimdi arkadaşlar şuradan çıkalım. Lan oğlum ben sıkıştım buraya.
Hadi hadi gel gel.
Lan oğlum ben sıkışık karakter duruyor ya. Bekle ben bunu bırakacağım, seninkine bineceğim.
Hayır.
Arkadaşlar benimki gelmiyor. Benim bug'ım oldu. Bir saniye Oldu mu? Evet şimdi geliyorum. Arkadaşlar
Bitti mi lan sen?
bu arada sizin için bir sürü video getireceğimize söz veriyoruz. Emir söz veriyoruz değil mi?
Evet söz veriyoruz.
Video getirmek istek yorumları doldurun. Bunlar nasıl birileri falan deyin arkadaşlar. Bir şey demeyeceğiz siz. Siz haklısınız arkadaşlar.
Lan! Ya oğlum senin yüzünden atladım ya.
Ben arkadaşlara bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Siz düşünmeyin yani. Bir şey deyin şimdi.
Bismillah.
Lan bu ne bu? Oğlum bu ne? Benim uçurum yukarısı. Aa! Arkadaşlar bu arada videolarımız hakkında böyle edit falan da yapabilirsiniz istediğiniz gibi.
Ah! Lan! Of, şu anda gelmiş.
Böyle videolarımızı paylaşabilirsiniz değil mi Emir?
Evet.
Videolarımızı edit en güzel edit de olur.
En kötü edit olur. <laughs> Yani <laughs> edit olsun da yeter. Öldüm yine ben ya. Lan!
1000 abone uğraşın ben.
Lan! Oğlum ben neyim lan böyle? Şu an. Ya sabır.
Arkadaşlar daha bugün başladık biz bir de yani çok şey bilmediğimiz için yani siz affedin bizi yani bunlar ne bilmiyor falan demeyin. Çünkü arkadaşlar daha biz oyuna daha şeyle başladık. Daha bugün başladık. O yüzden.
Geçtim buraya da.
Manaları kapat hadi bakalım.
Lan mesela bağır diyorum az bağır. Bağırma.
Tamam.
Lan!
Ay ay oğlum ya. Şey çıktı. Ha. Tamam. Tamam bir şey olmadı.
Hadi lan oldu.
Evet arkadaşlar şimdi kontroller altımızda mı? He, açtım. Ondan sonra şöyle. Ay düştüm lan. Arkadaşlar düştüm. Bir tane bana.
Eşek. Eşek seni. Lan ben de düştüm.
Arkadaşlar bak neyse. Oğlum birazcık şey konuş bak videodasın. Videodasın.
Lan ben ne diyor?
Bastırıyorsun beni. Senin mutluluğun bize ne var? Arkadaşlar bu arada benim karakterimi görmek istiyorsanız Emir'e söyleyin yani Emir gösterir. Emir karakterimi görmek isteyenlere ne cevabım var söyle.
Evet. Hayır. Aha düştüm. Yes bye bro.
Ben arkadaşlar ben bir gün bu oyuna yine girmiştim.
Lan ben aynı yere gelmişim.
Ben bu oyuna yine girmiştim. Şuradaki borulardan gitmiştim.
Ya oğlum sen bir sussana ya.
Tamam oğlum sen de konuşursun.
Ama ben nereye kapatacağım daha? Lan bu aşağıdaki varmış.
Altlarını falan kapatacağım. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ben gidiyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Tank.
Sabaha kadar buradayız.
Beni de ekle, beni de. Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Öyle denmez. Sabaha kadar buradayız Mumu. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz çok şey böyle Robux çekilişi isterseniz maalesef Robux çekilişimiz Olacak.
Tabii kanalımız gelişirse onu bilmem.
Evet, kanalımızda mesela birkaç abone.
Gelişti mesela kanalımız ama 100 bin abone.
100.000 abonede diyelim. 100.000 abonede plaketimiz geliyor.
100 bin abonede
Arkadaşlar size
3 bak 5000 lira 5000 Robux.
evet 5000 Robux'u arkadaşlar bedava veriyoruz. Yapmanız gereken şeyler çekilişte.
Abone olmak, like atmak ama 100 bin abonede.
Abone olmak. Evet. Bir de arkadaşlar kullanıcı adınızı yorumlara yazmak. Bir kere yazın zaten.
Evet.
Birkaç kere yazarsanız olmaz. Bu arada arkadaşlar böyle bizi duyan YouTuber'lar olursa arkadaşlar bizi sizinle videolar çekmek isteriz değil mi?
Lan? Evet.
YouTuber'lara da arkadaşlar böyle düşman değiliz biz.
Ama daha yaşımız uymuyor yani.
YouTuber diye düşman olmuyoruz. Bazı insanlar öyle yapabilir.
Oğlum sen konuşma da oyununu oyna ya. Çok konuşuyorsun be.
Sen çok konuşuyorsun. A mısın? A mı kesin? Oğlum burası çok şey ya. Dikkat dağıtıyor. Lan hayır ya, sonunda düştüm arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Aha.
O beni kanser eder ha.
O kadar konuşuyorsun ki.
Sen.
Ben yine düştüm ya.
Şuraya 10 dakika geçmiş sen. Bu arada bu oyunu arkadaşlar herhalde bitiren ilk 10 dakikada bitirdik diyelim.
Lan.
Hemen yani biz kazanan oluyoruz değil mi? Oğlum senin önüme niye geçiyorsun?
Aha.
Arkadaşlar biz oyun oynamıyor arkadaşlar. Nasıl oynuyor?
Geliyorum lan.
Bu arada abi şu unuttuk Emir, neyi unuttuk?
Sence?
Arkadaşlar
<laughs> Allah.
Roblox'ta bize oyun tavsiye edin. Güzel oyunlar tavsiye edelim.
Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yorumlara yazın.
Ya da başka tarz oyunlar. Roblox değil de başka bir tarz oyunlar.
Böyle arkadaşlar Free Fire diye ben bir oyun biliyorum. Onu oynayanlar
Ya Free Fire yerine ya Free Fire'da oynayabiliriz de.
arkadaşlar böyle Türk yapımı silah oyunları da oluyor onlardan da.
Zula mesela.
Evet, Zula falan da.
Zula oynarız. Ya oğlum ben niye ölüyorum ikide bir ya?
Abi bu oyun ben çok zormuş lan burası.
Harbi ya.
Burası, bu arada burası zorsa diğer yerleri düşünemiyorum. Ben buldum nasıl yapıldı?
Bismillah. Ya hak.
Oh, geçtim.
Lan.
Emir sana bir taktik vereyim. Sonuna kadar bekleyeceğim. Öyle değil mi? Şu an
Lan dışarıdan köpek avlama sesi geliyor.
arkadaşlar bizim buralarda köpek avlıyorlar.
Savaş var.
Bu arada arkadaşlar yani bize arkadaşlar kameramız olduğunda belki orada yine Bitlis'te olacağız. Ve sizi Bitlis'i de göstermek isteriz gitmeyen arkadaşlar için.
Arkadaşlar shorts videolarımız da gelecek. <laughs> Yanlarına gelmişler.
Bu arada Emir. Yani 500 kere öldüm ya. Arkadaşlar eğer bir 100.000 abone olurum size 10.000 Robux bile veririm. 5.000 veririm ama bari.
Yeter ki bizi çoğaltın.
Evet.
Çoğaltın derken abonenizi çoğaltın. Yanlış anlamayın.
Arkadaşlar mesela 100.000 abone olduk, size 5.000 Robux veriyoruz. Bedavadan 5.000 Robux veriyoruz arkadaşlar. Bir kişiye. O kişi şanslı kişi olacak. Robux nasıl gönderilir onu da biliyoruz.
Aa, geçtim abi.
Hadi. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu biri bizi şey yapmak için elinden geleni yaptı.
Ama buraya ilk kez geldim lan.
Ben burayı birkaç kez gelmiştim ama. Bir de arkadaşlar ben Emir'le
Ben PlayStation'da geçmiştim burayı.
PlayStation. Bu arada arkadaşlar PlayStation videoları da gelecek. Birer videoları inşallah gelir ya.
Bilgisayar videosu da çekerim ben.
Evet, GTA videoları falan. Arkadaşlar bu arada
Oğlum biz bundan bir şey atacaktık.
birer videoları istiyor musunuz? Birer video istiyorsanız.
Aslında silah nereden alıyorsun?
Şurada bir tane silah var da ben alamadım. Arkadaşlar birer videoları da gelecek.
Yemek zoka. Ya oğlum bir sus da oyunu oynayak ya. Hayır, hayır.
Lan öyle mi öyle mi? Hayır, kaç kaç. Lan benim silahım yok.
Lan.
Lan benim silahım yok ki.
Aa, öldü.
Arkadaşlar ben silah alamıyorum.
Nerede?
Kaç silah.
Nerede söyle vurayım belki olur.
Hayır olmuyor. Ay ben çok kaldım.
Aa seni de mi öldürebiliyorum lan ben? <laughs>
Canım yok ki. Ay ben sıkamıyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar benim oyunda bozukluk var.
Lan ben seni öldürebiliyorum.
Öldürme öldürme ya. Arkadaşlar bu arada oyunun sonuna gelemezsek bizi affedin yani. Akşam oluyor. Erken uyumamız lazım. Lan oğlum oyuna gidemiyorum ya. Of oğlum çok zor ya.
Of. Hadi gelsene lan.
Oğlum zor mu? Ya sıkma bana sen. Ya arkadaşlar ben sıkamıyorum ya.
Neyse ben gidiyorum ya.
Lan oğlum ben sıkamıyorum.
Lan.
Şimdi arkadaşlar şimdi ben bunu geçemiyorum. O yüzden şey olacak. Emre o zaman sen ne yap biliyor musun?
Sen en iyisi aşağı gel.
Ne? Orası kapalı.
Ben açayım sana gel.
Oyun bug'a girdi bakın ya. Heh, böyle sıkıyorum.
Heh, vur vur vur.
Lan durun. Arkadaşlar bu oyunun kasıyor.
Oğlum o niye hızlı o kadar?
Heh, sıkıyorum sıkıyorum ölüyor. Öldürdüm. Sonunda be.
Sen gel hadi ne yapalım.
Ya bana sıkma.
Gel savaşak.
Hayır ya.
Gel gel hadi. Neyse hadi atla.
Ben oradan çıkacağım gibi arkadaşlar.
Ya. Sonuçta öldürsen de çok sıkıntı o insan.
Ay. <laughs> Öldürdüm. Hadi arkadaşlar neredesin lan?
Oğlum ben en baştan başlayacağım.
En baştan mı?
Hayır hayır, şeyden başladım. Ha, geri geldim.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha buradaymış.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Şöyle çıkalım ha.
Hadi hadi seni bekliyorum hadi. Manileri. Oha lan 24 param olmuş. Ben hiç toplamadım.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Karakter videoları falan da gelecek. Karakter yaptığımızda video falan gelecek.
Evet arkadaşlar hesap satıyoruz arkadaşlar. Biz kaç bin abonede hesap satarız? 50 bin abonede hesap satacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar
Robux'ta hesaplar satacağız. En az içinde 1000 Robux bulunacak. 500 Robux da karakteri harcamış olacak.
ben satamam, ben acıyamam. <laughs>
Evet başka hesaplar o da sende var ya.
Hesap çıkarırız arkadaşlar. Bir tane bu oyun şey yapıp hesap çıkarılıyor.
Hadi gidelim oğlum ben. Hangi yerden gideceğim? Geçmek için metal kapı.
Ben şey alacağız. Arkadaşlar bu arada şu kapı açıldığında bitiyor. Oraya açıyoruz ve şeyimiz bitiyor.
Evet. Bu bitsin arkadaşlar. Görüşürüz sizle sonra.
Beri'yi öldürmemiz lazım, o koca Beri'yi.
Lan düştüm.
Abi buraya ben gelemem. Bak burası çok tehlikeli. Arkadaşlar elimde ben şu an açtım kapıyı.
Sen neredesin şu an?
3, 2, 1 ben çıktım.
Oha ne ara açtı?
Arkadaşlar şu anda sıkıyorum ona. Abi işlem yapmıyor. Bana sıkmamalı, bana sıkmamalı, bana sıkarsa yandık.
Ya oğlum niye düşüyor ya?
Arkadaşlar oyunu bitirmem lazım. Al.
Ben burada atlayabilirim lan oraya.
Anam. Onu sıkacağım şuradan.
Hadi lan ah be.
Arkadaşlar olmuyor. Oğlum hile açam. Bu arada arkadaşlar bu oyun çok zormuş bana göre ya. Oğlum ben üşendim hani yaparken. Aa bu arada Emir, bu arada arkadaşlar şeyimiz olunca böyle kameramız olunca dışarıda da videolar gelecek.
Evet o da var. Onu unuttuk biz. Dışarıda mesela top oynarız, bir şeyler yaparız. Ya da bisiklet süreriz.
Mesela bisiklet sürürüz. Arkadaşlar bir tane bisikletimiz var. Maalesef bisikletimizin bir tanesi kötü oldu.
İki tane bisikletimiz var bizim. Birisinin aktarıcısı bozuldu. İşte onu yaptıktan sonra bisikletleri süreceğiz.
O da var. Evet arkadaşlar bisiklet videoları gelecek. Bisiklet vlogları falan gelecek.
Evet. Ya oğlum ben niye yapamadım? Ha, çık şuraya.
Bu arada arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Lan bu ölmüyor abi ya. Aa, ay.
Hadi son yer olsun.
Hadi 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 hadi. Ölüyor. Ölüyor. Son anda beni öldürürse alırım.
O tahta gözükmüyor lan, ben nereden gidiyorum?
Arkadaşlar olamaz. Hayır hayır hayır.
Ye geçtim geçtim.
Öldürdüm be.
Neredesin lan?
Arkadaşlar pro işte ben yapar.
Ne haber lan?
Ben öldürdüm arkadaşlar. Evet, kapıyı açıldı, burada arabaya biniyorum.
Oğlum ben silah mı alacağım şimdi burada?
Ben öldüreceğim. Sen gidiyorsun arabanı.
Gel lan geri. Lan kaç.
Öldürdüm arkadaşlar. Öyle öldürdüm. Arkadaşlar bunlar beni alır.
Oğlum daha video bitmedi sen.
Beni geliyor.
Gel artık. Patla.
Hadi arabaya bin, arabaya bin çabuk gel. Evet arkadaşlar şuraya çıkıyoruz. Biz 20 dakikada falan bitirdik lan.
Araba. Araba. Lan ben nasıl gideceğim buraya?
Arabaya bin.
Gideceğim, nereden gideceğim?
Arabaya şuradan bin.
Ha buradaymış. Parayı almadan binemem.
Arkadaşlar bu arada bisiklet vloglarından başka şey dışarıda videolar da gelecek.
Evet. Hadi çıkalım.
Mesela aile, annemiz babamız mesela mağazaya gider diyelim. Biz de onlarla gideriz. Ya ben niye?
Neredesin?
Bana çıkıyorum da olmuyor. Oyunda bozukluk var.
Nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar oyunda bozukluk mu var?
Nereye çıkıyorsun oğlum?
Şu kule gibi bir yer var, oradan oraya çıkacağım.
Bekle geliyorum.
Şu an 21 dakika oldu ya.
Sen neden sayıyorsun?
Şurada var ya, şurada arkadaşlar gözüküyor.
Aha.
Orada süre yazan bir şey olmalı. Oradan gözüküyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aa bu arada Roblox'ta ben bir şey daha biliyorum. Kıyafet kodu da vereceğiz arkadaşlar. Karakterinizin maksimumuz yapacak.
Ya oğlum onu niye veriyorsun?
Arkadaşlar!
Google herkeste var ya.
Oğlum helikopter.
Biliyorum. Bekle lan, beni de bekle.
Baba ben gitti. Benimki gitti. Benimki bindi gidiyor. Ve tamı tamına 21 dakika 26 saniyede oyunu bitirdim arkadaşlar. Emir seni de bekliyorum. Hadi gel. Oyunu bu arada ben hayatımda ilk bitiriyorum. Lan bu ne? Aa kıyafetim öldü.
Ya düştüm. Ne?
Arkadaşlar kıyafetim şu anda şey değişti.
Değişti mi?
Polis üstü oldu.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kanatlar nasıl? Yani kanatlar rengarenk, kafa rengarenk.
Arkadaşlar benim de ejderhalarım var. Mavi ejderha.
Arkadaşlar ben çok şey bilmiyorum yani.
Oha lan! Bu ne lan?
Ne? Ne oldu?
Portala girdim.
Ha bismillah, ha bismillah.
Arkadaşlar portala girdim. Lan!
Bismillah. Hey.
Arkadaşlar beni başka bir oyuna attı. Ama yine de oyunu bitiren ben.
Ya.
Emir sen 22 dakika olmuş senin ya.
Arkadaşlar Emir de gel bitirsin oyunu, ben de şey yapalım.
Ya oğlum.
Ben video yanında bitiremeyeceğim Emir'in ama yine de buradan şey yapayım.
Ya sıçey po te po po lan.
Bu arada arkadaşlar korkmayın, videolarımız küfürlü olmayacak. Hiç küfürlü değil artık.
Yok yok. Asla asla no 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 haram haram.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi video kapanışında Emir'in yanında karakterimle olamayacağım. Çünkü beni başka bir oyuna attı. Çıkayım şu oyundan. Emir'e yine katılsam baştan başlayacağım. Ve ayrıldım. Şimdi arkadaşlar ben de burada Emir'in yanında söyleyeceğim.
Öyle gidiyoruz. Arkadaşlar Brookhaven'da görüşürüz.
Tamam, tekrar
Brookhaven'a gireceğiz. Şey çıkışı yapacağız. Hadi uçma hadi. Uç lan hadi. Ha uçtu.
Ve şimdi Emir oyundan çıkabilirsin şimdi istiyorsan.
Görev kapısı. Ben şimdi ne olabilir mi?
Alsana. Şey tıkla.
He ben anladım. Ay teşekkürler.
Evet arkadaşlar şimdi
Neyse. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin.
Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Her videoda haberiniz olsun. Çünkü çok güzel videolar geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar akşamları da video gelebilir. Canlı yayın yapalım.
Pam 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 pam, bunlar da sizin için. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.